Başla anne.
Aslan.
Bilmiyorum, bakarız bir şeyler. Bitireceğim zaman ben sana şey yaparım. Vur azıcık da şeyin sesi gitsin. Niye anlatıyorum ki bütün bunları ben size? Şairlik işte. En başta sevenlerim kofti çıktı. Çıplak konuştuklarım yani. Ezeli rakiplerimmiş meğer hepsi. Kendim ömrüme tekzip. Ben o ben değilim artık. Hayat, hı? Anamı üzdü. Neden hep kötü filmler, acı şarkılar, egzantrik ölümler sizin payınıza düşer ey halk? Fakat iş olmuşsunuz siz, iş. Acayip işletmiş birileri sizi. Kimler çalışıyor şimdi harıl horul bu aralar? Ve kimler var sizi kaytaranlar? Ümit verme, insanım ben. Sen arkadaşının aşkısın. Kasap vitrinlerinde hayvanların kıçına niye gül takarlar ki? Hem sevdiğimiz şair de sonra eşcinsel çıktı. Kızları tavlamak için ezberlediğimiz şiirleri meğer erkekler için yazmış. Mamafih öğrendik. Şiirle sarılan yaralar gene bir şairle şiirde kalırmış. Kalanlar anlatırlar. Hep anlatırlar, hep anlatırlar. Dante ya da Shakespeare olmayacaksak niye yazıyoruz ki? İlahi Dante, Civelek Shakespeare. Pardon yani.
Kerouac açıklayamaz bu hayatı. Ferlinghetti anlatamaz. Ginsberg çözemez. Brooks dayanamaz. Bu hayat envai çeşidini donunda gezdirir. Güpegündüz cümlesinin öznesini çizdirir. Her ne ararsan kendinde ara. İnan ol bulamazsın şu koskoca kainatta ananın dar açısından daha orijinal bir mağara. Ne kadar zengin bir mutfağımız var. Gene de birbirimizi yiyoruz. Ne kadar zengin bir mutfağımız var. Gene de birbirimizi yiyoruz. Ah.